Merhaba sevgili arkadaşlar, Sıfırın Gücü kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Evet, temel amacımız akıl yürütmeyi geliştirirken eleştirel düşünme ve hesaplama becerilerimize katkı sağlamak. Evet, geçen haftaki sorumuz. Geçen haftaki sorumuzun da Can'ın bir problemi vardı ve Can sizden yardım istiyordu. Gelin hep beraber Can'a yardımcı olalım. Evet, Can'ın annesi ve babasının kiloları toplamı 130, annesi ve kız kardeşinin kiloları toplamı 100, babasının ve kız kardeşinin kiloları toplamı 110. Evet, tüm bu toplamlar neyi verdi bize? 340'ı verdi. Evet, annesinin babasının, kız kardeşi ve annesinin, babasının ve kız kardeşinin kiloları toplamı 340 oldu. Peki bu 340 kilogramın içerisinde ne görüyoruz şekle baktığımız zaman? 2 tane anne, 2 tane baba ve 2 tane kız kardeşinin kiloları toplamı 340. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bir anne, bir baba ve bir kız kardeşin kiloları toplamı ne olmalı? 170. Evet, teşekkür ediyorum. Evet, ne demiştik? 170 kilogram anne, baba ve kız kardeşin kiloları toplamı 170. Anne ile baba 130'du. Anne ile kız kardeş 100'dü. Evet, şimdi burada anne ile baba 130 ise anne babanın olduğu yere 130 dersek o zaman kız kardeşin kilosu ne olur? Evet, doğru cevap 40 kilogram. Peki kız kardeş 40 kilogramsa buraya bakıyoruz. Anne ve kız kardeşin kiloları toplamı kaçtı? 100'dü. O zaman kız kardeşin kilosunu ne yazıyoruz? Evet, 40 dersek anne 60 kilogram. Anne 60 ise hemen yukarıya bakıyoruz. Anne 60 ise baba ne olacak? Evet, tebrik ediyorum. 70 kilogram olacak. Evet, Can mutlu. Can'ın problemi çözüldü. Keşke hayattaki bütün problemler bu kadar olsaydı. Evet, gelelim ikinci soruya. İkinci soru ne diyordu? Hatırlarsınız. Sağdan sola, soldan sağa, aşağı yukarı, yukarı aşağı ve çaprazlarda verilen sayıların toplamının 15 olmasını istiyorduk. Ve hangi sayıları kullanacaktık? 1'den 9'a kadar olan sayıları, rakamları kullanacaktık. Evet.
Ben ortaya 5 yazmayı tercih ettim. 5 yazdım. Eğer köşeye 8 verirsem 3 fazlası, o zaman aşağısı da 3 eksiği olacak ki toplamım 15 olsun. 6 yazdım, bir fazlası, o zaman köşeye 1 eksini yazmalıyım ki toplam 15 olsun ve diğer sayılarımı da yazdım. Diyeceksiniz ki benim cevabım farklı. Muhakkak ki. Kaç tane farklı cevap olabilir? Bu şekilde. Bu şekilde tam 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 8 tane farklı cevap olabilir. 8 farklı cevap. Esasında bunların bir tane cevabı var. Bunlardan biri doğru cevap. Hepsi doğru cevap ama bir tanesi esas. Diğerlerine bakarsanız ya aynada yansıması ya da döndürülmesiyle oluşan cevaplar olduğunu göreceksiniz. Bakın, döndürün şekli, aynı şeyleri göreceksiniz. Peki o zaman bir soru. Bu arada bir soru olmuş olsun. 8 tane farklı cevap var demiştik. Aslında bir cevap ama 8 tane olabilir. Döndürülmeyle ve görüntü. Neden 8 peki? Niye 9 değil, 10 değil, niye 6 değil, neden 8? Evet, bu soruyu da lise matematik dersinde kombinasyon dersini konusunu görmüş olan öğrencilerimizin çözebileceği bir soru. Neden 8? Arzu eden olursa eğer yorumlar bölümüne neden 8 ile ilgili fikir almak isteyen varsa yazarsa önümüzdeki hafta onun da çözümünü yapabiliriz. Evet, geldik bu haftanın sorusuna sevgili arkadaşlar. Bu haftanın sorusuna geçmeden önce bundan sonraki haftalar şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Sorularımızın 3 gruba ayırdım. Bunlardan birincisi sıfırın gücü altın, sıfırın gücü gümüş, sıfırın gücü bronz. Sıfırın gücü altın lise seviyesindeki öğrencilerimize, sıfırın gücü bronz ortaokul seviyesindeki öğrencilerimize ve sıfırın gücü bronzsa ilkokul seviyesindeki öğrencilerimize hitap etmiş olacak. Eğer soruda köşesinde sıfırın gücü altını görürseniz bilin ki lise öğrencilerine, sıfırın gücü gümüşü görürseniz ortaokul öğrencilerine, sıfırın gücü bronzu görürseniz ilkokul öğrencilerine hitap ediyor. Ama bir lise sorusunu ortaokul öğrencisi, bir ortaokul sorusunu ilkokul öğrencisinin de çözmesi beklenebilir. Evet, ilk sorumuzu görüyorsunuz. Köşede sıfırın gücü ve gümüş var. Yani temel seviyesi ortaokul. Ama ilkokul öğrencilerimizden de bu soruyu çözecek olan vardır ve olacağını ümit ediyorum. Evet, sorumuz şekilde.
Sarı yuvarlakla gösterilen yerlere sağda görmüş olduğunuz gibi 4 işlemlerden toplama, çarpma, bölme ve çıkarmalardan hangileri gelmeli ki bir veya birkaç defa kullanabilirsiniz. Gelmeli ki sonucu 0, sonuç 1, sonuç 2 ve sonucu 3 olsun. Çözümler yorumlar bölümüne yazarsanız mutlu olurum. Evet, bu haftaki sorumuz bir PISA sorusu. PISA nedir? Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı. 15 yaş grubundaki öğrencileri kapsayan, onların matematik okuryazarlığını, fen bilimleri okuryazarlığını ve okuma becerilerini ölçen bir program. Yaklaşık 72 ülkede uygulanan bir değerlendirme programı. İkinci sorumuz. İkinci sorumuz yine köşeye bakarsanız SIFIRIN GÜCÜ altını gördünüz. Evet, sorumuz metinde görüyorsunuz. Bir nehir kenarında büyük bir dönme dolap var. Resimde de görülüyor. Dönme dolabın dış yarıçapı 140 metre olup en yüksek noktası nehrinin yatağının 150 metre üzerinde. Oklarla gösteren yönde dönmektedir dönme dolap ve sizden istediğimiz bu. Evet, yine Can'ı gördünüz. Can nerede problem var? Can orada. Problemi çözmek için tabii ki. Can orada ama bu defa yine sizden yardım istiyor. Beraber çözelim diyor. Beraber öğrenelim, beraber görelim diyor. Evet, birinci soruda ve ikinci soruda Can'a yardımcı olmanızı istiyoruz. Evet, çözümlerinizi yorumlar bölümüne yazarsanız Can mutlu olacak ve haftayı beklemeden o da cevabına ulaşmış olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftada iki soruyla sizlerle beraberdik. Önümüzdeki hafta bu soruların çözümünde tekrar beraber olmak üzere. Sağlıcakla kalın.